SimCey kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Arkadaşlar bugün böyle biraz sohbet edeceğiz. Böyle saçım biraz ıslak gibi arkadaşlar, çünkü daha yeni banyo yaptım, o yüzden kötü görünürse kusura bakmayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere okullar açılıyor. Bu hani üç ayın ben nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Çünkü hani daha böyle geçen hafta gibi bana geliyor okulun bitişi ve yeni başlayışı hani çok hızlı oldu bence. Yani üç ay çok hızlı geçti arkadaşlar. Hep beraber işte e, video yükledim. E, kanalımızın üç ay önceye e, nazaran biraz daha abonesi arttı. Yani bu şekilde arkadaşlar üç ay bence güzel geçti benim açımdan. Biraz arkadaşlar videolar konusunda bahsedeceğiz. Bu okul zamanı içerisinde nasıl olacak, ne bitecek. Biz arkadaşlar e, normalde pazar, çarşamba ve cuma günü video paylaşıyoruz. Ve bu saatlerde saat birde oluyor. Siz arkadaşlar saat kaçta olsun? Yani saat birde olsa herkes okulda olacak birçoğunuz tabii ki de. Yani o yüzden çok az kişi izler. Ben de diyorum ki saat akşam yedide olsa ne olur videolar? Hani ister misiniz saat yedide arkadaşlar? Ben de Facebook'ta bir şey paylaşmıştım. Ona en çok beğeni alan e, gönderinin e, saatini yapacaktım. Saat yedi olan kişinin yorumu çok fazla beğeni, yani çok fazla dedim dört beş kişi, yani en fazla o e, beğeni almış. Siz de arkadaşlar yorumlarda yazın, hani saat yedi uygun mu? Sizce nasıl olur falan filan diye arkadaşlar yazarsanız sevinirim. Bu okul zamanı içerisinde hem çizim hem de eğlence gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi artık hem çizim hem eğlence arkadaşlar ve e, annem bana bir tane arkadaşlar şaka yaptı. Onu da daha ileriki zamanlarda atacağım arkadaşlar. Bir şaka yaptığına göre arkadaşlar, hani ben de bu şekilde hani belki anneme veya Simge'ye böyle şakalar falan yapabilirim arkadaşlar. Çünkü hani bu şakaları belki seversiniz. Çünkü yani intikamlı şakalar falan filan arkadaşlar. Eğer öyle bir şey severseniz de belki devam ettiririz arkadaşlar bu şakalara. Yani böyle arada sohbet etmeyi arkadaşlar ben seviyorum. Hem sizlerle olan bağım biraz daha kuvvetli oluyor. Bu arkadaşlar okul sürecinde e, ben çok fazla çizim atamayabilirim arkadaşlar. Bunun nedeni ise yani şu şekilde diyeyim. Ben arkadaşlar geçen sene çizim videoları atıyordum. Hani her zaman tabii ki de şimdi açacağım. Daha sonra da açacağım tabii ki de. Ee, geçen sene bildiğiniz üzere lise birde ben çizim videosu bayağı bayağı paylaşıyordum. Yani haftanın her gün çizim videosu paylaşıyordum ve ben çok rahattım. Hani çizdiğim zaman üç dört günün videosu zaten vardı yani. O benim elimde oluyordu depoda ama neden vardı? Çünkü ben çizimleri biraz daha basit yapıyordum. Bundan sonra arkadaşlar çok fazla basit çizim yapmadan hani daha fazla uğraşarak yapacağım için arkadaşlar bu benim bir iki günümü belki daha fazla süremi alacak arkadaşlar bu çizim yaparken. Hani o yüzden tabii ki de çizim gelecek ama bazı günler aksayabilir arkadaşlar. O yüzden hani belki bir iki video aksar, ondan hiçbir şey olmaz tabii ki de. Hani bir iki video dediğim gibi aksayabilir. O yüzden kusura bakmayın ama tabii ki de her zaman çizim gelecek. Çizim tamam eyvallah. Ama bu eğlencede ne tür videolar çekelim? Tam tepkiyi seviyorsunuz eyvallah, tepki gelecek. Sonra Omegle var arkadaşlar. Omegle biraz daha zor gelmesi. Sonra işte e, belki birkaç tane şaka olabilir. Sizden istediğim arkadaşlar yorumlar kısmına Videoların saat kaçta gelmesi, gelmesini istediğinizi yazmanız. Bir de hem çizim hem de eğlence kategorimizde ne tür videolar gelsin. Bu ve bu ne tür videolarda diyelim ki şaka videosu ama ne şaka videosu, hani ne yapalım? Yani bu şekilde arkadaşlar çizim videosu ne çizelim? Veya ders videosu ne ders videosu yapalım? Yorumlarınız arkadaşlar benim için gerçekten ama gerçekten çok önemli. Siz arkadaşlar bu yorumlarla bana gerçekten çok ama çok destek olmuş oluyorsunuz. Çünkü ben bazen böyle düşünüyorum, hani video konusu düşünüyorum, saçma geliyor. E, diğerini düşünüyorum, çok pro ekipmanlar gerekiyor. Yani o yüzden arkadaşlar böyle ben, ben fazla düşünmeden siz yazın arkadaşlar ki orada aralarından seçelim ve biz de bir şeyler yapalım arkadaşlar. Hep beraber güzel bir şekilde kanalımız büyüsün. Ve biliyorsunuz ki kanalımız kırk bir bin hatta kırk iki bin oldu diyebiliriz. Bu da benim için gayet güzel bir rakam. elli bin abone özelde güzel bir tane video yapmaya çalışıyoruz. Yani çalışacağız aslında. yüz bin abone özelde de hani burada benim elli elli beş haftadan beri çektiğim bir şey var. Hani düzenli olarak. Yani düzenli olarak video çektiğim elli beş haftalık bir şey var. Hani ben bunu dört bin aboneden beri çekiyorum ki yüz bin abone olmak için. E, yüz bin abone de arkadaşlar onu koyacağım. Yani güzel bir video olacağını tahmin ediyorum onun. Hani böyle sohbet videosu olsun istedim arkadaşlar. İnşallah siz de böyle sohbet videolarını seviyorsunuzdur. Dediğim gibi yorumlarda kesinlikle video fikirlerinizi ve saat, yani video saatleri yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.